Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş olacak. Beşiktaş hafta sonunda ya da şöyle söyleyelim, Cuma günü gerçekten de beklenmedik bir sonuçla Başakşehir'e mağlup oldu. üç iki mağlup oldu. Evet, bu karşılaşma artık geride kaldı. Dikkatlerimizi Şampiyonlar Ligi'ne çevirmek durumundayız. Öyle bakmamız lazım ve Beşiktaş'ın o maçtan bağımsız olarak bu maçta neler yapacağını, neler yapması gerektiğini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sergen Yalçın'ın basın toplantısından neler çıkardık ondan bahsedeceğiz. Yine rakip takım Sporting'in e, teknik direktörü Ruben Amorim'in sözlerinde neler vardı ve acaba o söylediklerini yapabilir mi takımı, ona bakacağız. Ve Beşiktaş'ın özellikle transferle ilgili de bir çalışması var. Malum hep söylüyoruz, işte Pjanic'in sezon sonunda, Batshuayi'nin yine sezon sonunda gitme durumundan bahsediyoruz. Bu manada acaba Beşiktaş e, devre arası veya sezon sonuna ne tür bir çalışma yapıyor ve e, özellikle gündeme aldığı isimler kimler? Bir tanesini öğrendik, onu söyleyebiliriz sizlere. Şimdi videomuza bir başlayalım. Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalışalım. Şimdi öncelikle Sergen Yalçın'ın basın toplantısından bahsedelim. Oradan başladığımız zaman karşımıza bir on bir çıktı. Sergen Yalçın'ın basın toplantısından bir on bir çıktı. Artık hani Sergen Yalçın korkusuzca açıkladı. Yani benim on birim bu dedi. Hani bazen teknik direktörler rakip takıma bilgi vermemek için, bilgi sızdırmamak için saklarlar ya, öyle yapmadı Sergen Yalçın. Neredeyse yani on bir ismi saymadı ama şüpheli olan ya da daha doğrusu merak ettiğimiz bazı isimlerle ilgili net bilgiyi verdi. İşte Beşiktaş'ta kalede Ersin oynayacak dedi. Bizim iki değerli kalecimiz var. Mert de çok önemli bir kalecimiz. Ona burada şans verdik ligde. Ersin'e de Şampiyonlar Ligi'nde vereceğiz dedi. Rozier, Vida, Wellington, N'Sakala. Burada merak edilen konu N'Sakala konusuydu. Acaba Umut mu oynar? İşte Rıdvan mı oynar? Kimin oynayacağı konusunda orada bizim üç değerli oyuncumuz var dedi. Yani genel anlamda söylüyorum. üç değerli bekimiz var, sol bekimiz. Bu maçta N'Sakala'ya şans vereceğiz dedi. Josef de Souza e, yine klasik oynayacak. Önünde Pjanic en çok merak edilen isimlerden biriydi. Pjanic, e, Alex Teixeira, e, Teixeira on numaraya daha çok evrilecek. Pjanic, Josef de Souza'nın yanına gelerek yardımcı olacak. Ghezzal, Batshuayi ve Cyle Larin. Tabii ki bu noktada e, yine önemli bir açıklamada bulundu. Atiba'nın bir dahaki milli takım arasına kadar olmasının mümkün olmadığını takımda, Mehmet Topal ve N'Koudou'nun döneceğini. Tabii ki burada tartışılan bir konu var. Cyle Larin'in yerinde N'Koudou olsa daha mı iyi olurdu sorusunun yanıtı pek çok kişi tarafından aranıyor. Ha şöyle söyleyebiliriz. Evet, e, N'Koudou'nun çabukluğu, e, savunma arkası koşuları Beşiktaş'ın işine yarayabilir.
Ama şunu da söylemek lazım. O deplasmanda daha çok işe yarayacak bir oyuncu olarak dikkatimizi çekebilir N'Koudou. Ama N'Koudou olsaydı muhtemelen Cyle Larin'in yerine N'Koudou ile başlayabilirdi. Malum çünkü Cyle Larin'le ilgili bir e, anlaşmazlık da söz konusu. Yani şu manada sözleşmesini uzatmak isteyen bir Beşiktaş ama kabul etmeyen bir e, Cyle Larin var. E, ama takımın kadrosunun böyle olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Böyle bir kadroyla Beşiktaş çıkacak. on biri belli Beşiktaş'ın. Bu konuda korkusuzca davrandı Sergen Yalçın. Bir anlamda meydan okudu. İşte benim kadrom. E, buyurun gelin dedi Sporting Lizbon'a. Dolayısıyla e, bu noktada Beşiktaş'ın on birini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bence de bu on bir ideal on bir. Belki dediğim gibi Larin'in yerinde e, yani genel anlamda konuşulduğu için N'Koudou'nun çabukluğundan yararlanılabilir. Ya da işte e, Rıdvan da zaman zaman buralarda Umut'tu, Rıdvan'dı yer bulabiliyorlar, şans bulabiliyorlar. Onu söyleyebiliriz. Bu noktada e, en önemlisi şu, Ersin dışında dikkat ederseniz e, on yabancıyla oynayacak Türkiye Ligi'nin e, aksine. Belki Türkiye Ligi'nde bir maç olsaydı böyle oynama ihtimali oluşmayacaktı. Onu söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim. E, tabii ki e, Sergen Yalçın'ın sözlerinden devam edelim. Burası Şampiyonlar Ligi diyor. Süper Lig'e benzemez. Burada e, kendi istatistiklerimizin çok üstüne çıkmalıyız. E, Şampiyonlar Ligi istatistiklerine yaklaşmalıyız diyor. Eğer ona yaklaşamazsak şansımız olmaz diyor. Ve iki maçta kaybetti Beşiktaş. Bu maçı da kazana, kazanıp yoluna devam etmek istiyor. Aksi takdirde üç maç kaybeden Şampiyonlar Ligi'nde hani istatistiği baştan sona incelemedim ama üç maç kaybeden bir takımın gruptan çıkma ihtimali çok düşük. Hatta yok diye bir istatistik var ama incelemediğim için söylüyorum. Yani üç maçını kaybetmiş bir takımın gruptan çıkma şansı olmuyor. Onu özellikle söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim. Tabii Beşiktaş'ın genel verilerinde Portekiz takımlarıyla oynadığında çok büyük bir üstünlüğünden bahsedemiyoruz. on altı maç oynamış, üç galibiyeti var ve hepsi deplasmanda, yedi mağlubiyeti, altı beraberliği var. Bu da bir anlamda hani Portekizlilerin elini güçlendiren bir veri olarak ortaya çıkıyor ama şunu özellikle vurgulamamız lazım. Hiçbir veri süreklilik arz etmiyor. Onlar istatistikler bozulabiliyor kesinlikle. Şimdi bakalım Ruben Amorim neler söyledi. Yani Sporting Teknik Direktörü'nün sözleri gerçekten de çok dikkat çekici. Şimdi üç cümle söyleyeceğim, şaşıracaksınız. Diyor ki Pjanic'e top bırakma.
Batshuayi'ye alan bırakma, Ghezzal'a yan top bırakma. E, yani güzel, tamam da yani bütün bunları yapıyorsanız zaten işiniz kolaylaşacak. E, Beşiktaş da Ghezzal'ı topla buluşturup onun dikine atacağı yirmi metre otuz metre ara paslarını kullanmaya çalışacak. Batshuayi'nin ne kadar stoperleri rahatsız ettiğini biliyoruz. E, ve o alanları bulabilecek beceriye sahip olduğunu söyleyebiliriz ve Ghezzal'ın da yan toplarında özellikle ne kadar etkili olduğunu biliyoruz. Beşiktaş da bunları kullanmaya gayret edecek. Dolayısıyla böyle karşılıklı bir e, bir e, çekişmeden bahsedebiliriz. Bir kez daha söyleyeyim. Amorim'in açıklamaları: Pjanic'e top bırakma, Batshuayi'ye alan bırakma, Ghezzal'a da e, yan top bırakma diyor. Bir de Beşiktaş olarak bizim beklentimizde bunların hepsinin gerçekleşmesi. Onu özellikle söyleyebiliriz. Bu noktada e, tabii ki Türkiye'de oynayan Portekizli oyuncuların işte Port, e, Sporting'e bazı e, bilgiler verdiğini biliyoruz ama o bilgiler zaten çok da bana göre değerli değil. Şöyle ki yani Beşiktaş Türkiye'nin en iyi takımı, işte Beşiktaş'ın şu Pjanic'e dikkat etmek lazım vesaire. Global, global bir dünyada artık böyle hani ona dikkat et, buna böyle bak, bütün takımlar birbirlerini gayet iyi tanıyorlar. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben bu noktada. Hemen şunu da söylememiz lazım. Beşiktaş takımının Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı maçlarla lig maçlarında lütfen karşılaştırmayın. Çünkü hani Şampiyonlar Ligi'nde dikkat ederseniz e, yani Ajax deplasmanında oynadığı futbol, Dortmund karşısında oynadığı futbol evet getirmedi sonuç olarak olumlu dönüşleri olmadı. Ama oynanan futbol olarak eksik kadrolara rağmen mükemmel son, mükemmel oyunlar ortaya çıktı. Sonuçlarla desteklenemedi, onu söyleyebiliriz. Ama şimdi Beşiktaş bence ideal kadrosu diyebileceğimiz kadroyla çıkacak ve bu maçtan galibiyetle ayrılması durumunda e, gruptaki iddiasını sürdürecek. Çünkü Beşiktaş'ın e, bu noktada Sergen Yalçın'ın böyle bir isteği olduğu gerçeğini de hepimiz biliyoruz. Öyle bir yaygın kanaat var. Yok efendim Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istemiyor, oradan dönecek lige. Ya bir teknik direktörün en önemli meydan okuması genelde Şampiyonlar Ligi'nde alacağı sonuçlardır. E, diğerleri yani işte Beşiktaş'ın e, Türkiye'de herhangi bir takımı yenmesi ya da mağlup olmasının e, ne kadar etkisi olabilir e, genel gidişatında bir teknik direktöre, onu da siz düşünebilirsiniz. Hemen dönelim, bir transferle ilgili bir gelişmeden bahsediyoruz. E, söylemiştim, e, zaman zaman Beşiktaş videolarında da anlatıyorum. E, Pjanic'in sezon sonunda gideceğini biliyoruz. E, Özellikle e, Oğuzhan Özyakup'un durumunu da biliyoruz ki yani bir türlü istenen, yani verilen şanslardan istenen sonuçları elde edemiyor Beşiktaş. E, ki e, yine son maçta da benzer bir durum ortaya çıktı. E, Alex Teixeira'nın çok özel bir yeri olduğunu, sakat olmadığı zaman ne kadar verimli olacağını gördük. Batshuayi ve Pjanic e, kiralık oyuncular, öyle bakmamız lazım. Atiba'nın sezon sonunda futbolu bırakacağını, Oğuzhan'ın sezon sonunda vedalaşacağını düşünürsek Beşiktaş'ın kesinlikle bir merkez orta sahaya ihtiyacı olduğu gerçeğini bir kez daha vurgulamamız gerekiyor. Merkez orta saha deyince de Beşiktaş bu noktada hareketli bir süreç izliyor. Neden hareketli bir süreç izliyor? Onu da özellikle söyleyeyim. Bu özel bir bilgidir. E, detayları konusunda e, henüz e, isimlere teker teker ulaşamadım. Beşiktaş'ın scout ekibi şu anda Avrupa'da maç izliyor. Yani değişik e, ülkelerde maçlar izliyor ve scout ekibinin raporu doğrultusunda da e, transferler Ocak ayı ve sezon sonunda başlayacak. O noktada bir isim e, elimize geldi. O ismi sizinle paylaşalım. Bonaventura, e, Fiorentina'nın oyuncusu, e, otuz iki yaşında. E, bu sezon sekiz maçta bir gol iki asisti var. Şimdi e, otuz iki yaşında bir oyuncu neden diye diyebilirsiniz. Böyle bir soru sorulabilir. Sebebi de şu: Beşiktaş diyor ki e, oraya bizim tecrübeli e, oyuncu bulmamız gerekiyor. Orada tecrübeli oyuncuya ihtiyacımız var diyor. Onun için de Bonaventura ismi gündeme gelmiş durumda. Ancak şu bilgiyi net söyleyeyim. Beşiktaş'ın scout ekipleri şu anda yurt dışında bir arayış içerisindeler. Maç izliyorlar, oyuncularla ilgili temaslara bakıyorlar, temasları kuruyorlar. Denilebilir ki ya işte lig devam ediyor, Şampiyonlar Ligi var. E siz, siz şimdi e, transferden bahsediyorsunuz. Evet, çünkü transfer, hani klasik bir söylem var ya, hepiniz de biliyorsunuz. İşte Fenerbahçe'de transfer bitmez, Beşiktaş'ta transfer bitmez, Galatasaray'da transfer bitmez, bütün yıl devam eder, Trabzonspor'da bitmez. Evet, işte transfer bitmiyor. Çünkü şöyle bir şey, Ocak ayına geldiniz, o saatte sizin elinizde oyuncuların isimlerinin, kalitelerinin, kariyerlerinin, kişiliklerinin olması gerekiyor. Aksi takdirde transfer yapamazsınız. Tabii ki buraya bir isim elimize geçtiği için onu da ekledim ama e, günümüzün konusu, bugünün konusu, gündemi Beşiktaş'ın Sporting Lizbon karşılaşması. Bu karşılaşmada Beşiktaş'a başarılar diliyorum. E, Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize de teşekkür ediyorum. E, izlemeye lütfen devam edin, abone olmaya devam edin ve e, ben e, şu an itibariyle söyleyebileceğim en son nokta Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etmesi için yarın bu maçtan net bir galibiyet elde etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu hem moral olacak hem güven olacak. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Futbol dolu günlerle kalın.